Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz kitap önerilerimiz var ve toplumsal meseleler ve gündem. Bugün Türkiye'de ve bütün İslam alemini ilgilendiren bir gündem söz konusu. Nedir bu? İki gün sonra Allah nasip ederse Kurban Bayramı'na kavuşuyoruz. Kurban Bayramı deyince bu ibadetin diğer ibadetlerden farklı olan ve hac ibadetiyle benzer olan tarafı var. Nedir bu? Bir kere hacca giden bir insanın hac ibadetinin son finalinde saçından bir tutam kesilmesi ve kurban keserek ihramdan çıkma hadisesiyle hac ibadeti Kurban Bayramı'yla son buluyor. Peki kurban kesiyoruz. Peki Allah bize bu ibadeti emrederken ne diyor? Kestiğiniz kurbanın eti ve kanı bana ulaşmaz. Ulaşan sizin takvanızdır. Peki ne demek istiyor Allah burada? Evet, kurban kesmenizi emrediyorum. Hayvanların küçük ve büyükbaş hayvan ve bunun hangi koşullarda olacağını Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Bu teknik konulara girmeyeceğim ama şu konuyu çok iyi anlatmaya çalışacağım. Peki kestiğimiz hayvanın eti ve kanı Allah'a ulaşmıyorsa ulaşan takva ne demektir? Biliyorsunuz ki kurban kesmek hac ibadetine benzer dedim. Nedir oradaki benzerlik? Hac ibadetinde hem sağlıklı hem mali durumunuz iyi olacak. Kurbanda da mali durumunuz iyi olacak. Yani neymiş? Hayatta olacağız, sağlıklı oluruz olamayız ama maddi durumumuz iyiyse kurban keserek biz bu ibadeti yerine getirmemizi Allah bizden bekliyor ve emrediyor. Yani ricada bulunmuyor. Peki neden bunu istiyor Allah bizden? Arkadaşlar takdir edersiniz ki kurban eti yani sonuçta kasaptan aldığımız etle aynı. Protein değeri son derece yüksek. Fakirin ve fukaranın özellikle son dönemlerde değil yıllardır böyle almakta zorlandığı, fiyatının yüksek olduğu ve vücudumuza da son derece faydalı bir e, gıda. Bu gıdayı biliyorsunuz tüketmeyen mankenler veyahut da bazı veganlarda B on iki vitamin eksikliği oluşuyor ve hafıza kaybı, okuduğu şarkıyı unutma, şiir okurken birden tak diye kalma gibi durumlar oluyor. Çünkü bizler aynı zamanda hem otobur hem de etobur varlıklarız. Yani fıtratımız ve yaratılışımız gereği et ve et ürünlerini ve süt ürünlerini tüketmemiz gerekiyor. Çünkü metabolizmamız ve fizyolojimiz bu. Ha bunu nohuttan, bulgur, e, fasulyeden bunlardan da tabii ki tedarik edebilirsiniz ama muhteviyat olarak et bizim için çok değerli. Peki zenginler, Bizler sakatat eti götürüyorken fakirler bunu sürekli alıp evinde yiyebiliyor mu? Yiyemiyor. İşte bunun e, karşılanması toplum içerisinde bunun eşit şekilde pay edilmesi ve fakirlerin de yetimlerin, öksüzlerin, ihtiyaç sahiplerinin de bu etle buluşturulması noktasında Allah bizden bunu emretmiş ve biz kestiğimiz kurban eti evimize girer girmez bunu üç hisseye bölmemiz gerekiyor. Üçte biri biz ve ailemiz, diğer üçte biri yakın gelen eş dost, konu komşu, akraba ve son hisse, işte burası çok önemli, mutlaka fakire, fukaraya ve tespit edilmiş ihtiyaç sahiplerine süratle bunu bulaşturarak bu e, bayramın hakkını yerine getirilerek artık etin en güzel şekilde bütün evlere ulaşması. Peki biz ne yapıyoruz ülke olarak? İşte bayrama çok az kala itfaiye meydanında Ankaralılar bilir ve beyaz eşya satan yerlerde ne enteresandır ki deep freeze yani no frost satışında bir patlama oluyor. Neden? Çünkü üçte bir bizdeki olan hisse okey, eş dost konu komşu o da okey ama son hisse maalesef hakkıyla dağıtılamıyor. Bunu tabii ki burada beni izleyenler, ya Mustafa kardeşim olur mu? Biz yapıyoruz. Ben sözüm yapanlara değil, yapmayanlara. Çünkü kıymalıklar çekiliyor, kemikler, pirzolalar ayrılıyor, etlerin en güzel lopetler istifleniyor ve altı ay bu et tüketiliyor. Peki ne oluyor o zaman? İşte Allah'ın bizden o ulaşan bana takvanızdır dediğiniz alanda bir sıkıntı başlıyor. Çünkü Allah bize bunları depolayın, yiyin, için, yatın, keyfinize bakın diye emretmiyor. İşte maalesef son dönemlerde kurban alan insanlar bu hayvan acaba kaç kilo çıkar? Yağ var mı? Neyle beslediniz bu hayvanı? Acaba alsak yesek mi? Ne diyorsunuz falan sohbetler gırla gidiyor. Çünkü insanlar da artık kurban keserlerken bu farziyeti, bu düşünceden uzaklaşıp artık eti maalesef stoklamaya, kendileri evlerinde de bol bol et yemeyi düşünüyorlar. Şimdi bu işin bu tarafı. Bir diğer tarafı da sanatçılar, sanatçıklar bu Müslüman ülkede salyangoz satmaya çalışıyorlar. Boğazlanan hayvanlar, o hayvanların da bir canı var, onları kesmeyin. Ama bunu diyen sanatçıklar Nusret'in ve ona benzer e, steakhouse'larda altın kaplama çok güzel etleri homuni gırtlak götürüyorlar. Ama iş ne zaman Kurban Bayramı'na gelse Kurban Bayramı'nı eda etmek, bu ibadeti yerine getirmek isteyen insanlara hunharca saldırıp aşağılamaya çalışıyorlar.
Niye es verdim biliyor musunuz? Burayı biraz düşünün diye. İnsanlar ibadetlerini yapmaya çalışıyorlar. Size ne oluyor ya? Yapan yapar, yapamayan yapamaz. Herkes hesabını Allah'a verecek. Kimsenin kimseye yargılamaya hakkı yok. Bu Müslüman ülkede insanlar asırlardır bu ibadetlerini yapmaya çalışıyorlar. Sizler o steakhouse'larda, Dubai'lerde, oralarda, Abu Dhabi'lerde etleri güzel yılbaşından Noel'lerde hindileri mindileri götürürken o hayvanların canı yok. Ne zaman Kurban Bayramı'nda insanlar kurbanlarını kesmeye çalışsa hemen bizlere laf atmaya çalışıyorsunuz. Kaçırılan hayvanların videoları, işte keserken kasabının yaptığı yanlış hatalar, hayvana yanlışlıkla istemeden de olsa edilen eziyetlerin faturasını tüm İslam alemine kesmeye çalışıyorsunuz. Yapmayın. Hindileri, altın kaplamalı etleri hamuduyla götürürken biz size bir şey diyor muyuz? Demiyoruz değil mi? Diyemiyoruz. Zaten sesimizi size ulaştıramayız. Ama sizler maalesef bu bayramı hakkıyla eda edip hissesini en güzel şekilde fakirlere ulaştıranları gölgede bırakmaya çalışıyorsunuz. Bir şey daha söyleyeyim mi? Bir de zenginlerde yeni bir moda çıktı. Bayram dokuz gün kardeşim. Şimdi biz bu hayvanın kesip başında duramayız. Falanca falanca kurumlara, vakıflara paylaşalım. Onlar keser, gereken yerlere dağıtır. Gerçekten dağıtıldığını takip ediyor musunuz? Gerçekten hakkıyla yerine ulaşıyor mu? Buna bir bakın. iki bin on iki yılında ismi lazım değil, bir kurum böyle parayı yatırıp giden, tatile giden zenginlerin veyahut da imkan sahiplerinin yüz bin kurbanını başka bir vakfa parayla fatura etti ve o vakıf bunu kurbana dönüştürmedi. Parayı güzelce vakıf kendi çekmecesine, kasasına koydu ama o para nasıl değerlendirildi kimse bilemedi. Yani madem bir ibadet ediyorsunuz onu da layıkıyla yapalım ki insanlar da, değil mi? Yani hak sahiplerine güzelce ulaştığını bilelim. Şöyle bir laf söylüyorlar, çok üzülüyorum. Kime vereceğiz kardeşim bilemiyoruz ki. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. O yüzden gerçekten ihtiyaç sahibi ve fakirlere vermek istiyorsa benim zengin kardeşim, emin olun tatilinizden bir iki gün fedakarlık ederseniz onu da bulur, güzelce dağıtırsınız. Bunu lütfen yanlış anlamayın ama son yıllarda gerçekten kurban ibadetlerinde bir sıkıntı oldu. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Somali'deki kardeşlerinize kurban yardımı. Senegal'deki kardeşlerinize kurban bayramında yardım.
Bunlar yıllarca yapan fetö terör örgütüne de çok güzel yardımlar yapıldı. Kendi insanımızı unuttuk. Başka ülkelere güya kurban yardımı yapılıyor diye Afganistan'a, Senegal'e, Somali'ye, oraya buraya kurbanlar maalesef peşkeş çekildi. Kendi ülkemizde bunca fakir varken, bu kadar sıkıntı yaşarken, bir sürü insan kurban kesemezken, hani önce can sonra canan varken neden biz önce kendi insanımızın yardımına koşmuyoruz da hiç bilmediğimiz vakıf ve kurumların bu şekilde kurban yardımlarına koştur koştur gidiyoruz? O yüzden ben size şunu net söyleyeyim kardeşlerim. Kurban bayramında kurbanınızı kesiyor ya da kestiriyorsanız ne olur önce kendi ülkenizden başlayın. Kendi ülkenizde o kadar aç, o kadar ihtiyaç sahibi var ki bunları göz ardı ederek lütfen reklam yapacağız, artistik yapacağız diye başka ülkelerde fakir aramayın. Elbette ki başka ülkelerde ihtiyaç sahipleri var ama önce kendi ülkenizin insanı. Biraz ülke milliyetçisi olun, biraz ülkenizin insanı sevin ve kendi ülkenizin insanını kucaklayın. Bunları da lütfen unutmayalım ve kurban ibadetini hakkıyla yapalım. Şimdiden de yapacağınız hayır ve hasenatları Rabbim makamı Mahmudiyesinde kabul eylesin inşallah. Kurban bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Son olarak da biliyorsunuz Motivasyon İkizlerinin İsminiz Kaderinizdir kitabı yayınlandı beş gün önce. Kitabı da almak isteyenler tüm internet üzerinden kitap e, yurdu, Kitap Seç, İdefix e, gibi yerlerden, B K M'lerden alabilirsiniz. Ayrıca da e, bu videodan önceki videomda da bu kitapla ilgili bir takım sürprizlerimiz oldu. O videoya da lütfen önerilen videolar olarak da buraya koyacağız. Oraya da o videoya bakın, izleyin. Orada da bir takım sürprizler devam ediyor. O videoyu izlemiş kardeşlerimiz de acele etmesinler. Onlar için de henüz karar verilmedi. Bayramdan sonra da gerekli aksiyonları Müptedi Mustafa olarak söz verdiğim gibi yapacağım. Evet sevgili kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Müptedi Mustafa YouTube kanalına gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir kurban bayramına Rabbim bizleri sağlık ve afiyetle kavuştursun inşallah. Siz de bu kanala bu anlattıklarımı faydalı görüyorsanız eşinize dostunuza lütfen paylaşın. Paylaşmaktan geri kalmayın. Biliyorsunuz mutluluklar paylaşınca çoğalır, acılar paylaşınca azalır. Beğenin, yorum yapın, kitap önerilerinde bulunun ve özellikle de bizim de kendi yazar hayatımıza başladığımız İsminiz Kaderinizdir kitabını da alın, okuyun, sevdiklerinizi önerin, desteklerinizi ve dualarınızı ve bu kitap hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.